Türkiye açısından değerlendirdiğinde nasıl bir yıl oldu hukuksal açıdan korona etkisi?
Evet. Ben de öncelikle teşekkür ediyorum. İzleyicilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Hastalıklardan uzak, huzurlu ve sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Koronavirüs her alanda olduğu gibi hukuk ve yargı alanında da önemli etkiler doğurdu ve 2020 yılı için belirleyici oldu diyebiliriz. Mart ayında küresel bir salgın duyurusu yapıldıktan sonra aynı tarihlerde Türkiye'de de ilk vaka görüldü ve hızlı bir şekilde devlet mekanizması harekete geçti ve tedbirler almaya başladı. Aslında Hazal Hanım da belirtti, daha Mart ayından önce dışarıdan virüsün ülkemize girmesine karşılık bir takım tedbirler alınmaya başlanmıştı zaten. Hukuk ve yargı alanında da hızlı bir şekilde hem adalet hizmetleri hem icra iflas hizmet dairelerinde sunulan hizmetler açısından bir takım tedbirlerin hayata geçirildiğini gördük. Ancak bu tedbirler alınırken sağlık öncelikli olmakla birlikte, salgınla mücadele öncelikli olmakla birlikte sosyal ve ekonomik yaşamın felce uğramaması ve devamlılığı da öncelendi bu süreçte. Yani salgının önlenmesi, sağlığın korunması birinci amaç olmakla birlikte salgın ve sosyoekonomik yaşam arasında bir denge kurulmaya çalışıldı. Hızlı bir şekilde yasal düzenleme ihtiyacı ortaya çıkmıştı ve ilk vakanın görüldüğü ay olan Mart ayı içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi salgınla mücadelenin gerektirdiği tedbirleri almayı başardı. Bu bağlamda kabul edilen 7226 sayılı kanunla işte yargıda, yargılamalarda geçerli olan hak düşürücü ve zaman aşımı sürelerinin durdurulduğunu gördük. Nafaka alacakları hariç olmak üzere bütün icra ve haciz işlemleri durduruldu. Kira borcunun ödenmemesinden kaynaklanan sebeplerle kiracının tahliye edilmesi, haciz işleminin yapılması gibi işlemlerin durdurulduğunu gördük. Yine benden sonra tahmin ediyorum ekonomi konusunu anlatırken Nurullah Hoca'nın değineceği sicil affı, kısa çalışma ödeneği, telafi çalışması, işverene ücret desteği gibi konularda bu yasal düzenlemeyle tedbirler açıklandı. Yoğun insan sirkülasyonunun olduğu adliyelerde, icra iflas dairelerindeki yoğunluğu azaltmaya dönük tedbirler alındı. Tutukluluk ya da acil durum gerektirmeyen hususlar dışında dosya üzerinden işlemler yürütüldü. Zaten Türk yargısının sahip olduğu dijitalleşme düzeyi çok üst düzeydeydi. UYAP ismini verdiğimiz Ulusal Yargı Ağı Projesi çok sayıda uluslararası ödül almış idi. Bunun yanına eklenen segbis gibi yöntemler bu dönemde etkili bir şekilde kullanıldı.
Önemli bir tehdit ve risk alanı cezaevleriydi. Korkulabilecek alan bu salgın hastalıkta ama burada da bir başarı sağlandı. Cezaevlerinde bugüne kadar salgının yayılması yönünde ya da ölümler şeklinde kötü haberlerle karşılaşmadık.
Hı hı. Evet.
Önemli bir şekilde korunması başarıldı. Yani bu geçen yıl içerisinde koronavirüse karşı bütün devlet kurumlarında olduğu gibi hukuk ve yargı alanında da başarılı bir mücadele yürütüldüğünü söyleyebiliriz.